Merhaba arkadaşlar, Do It Yourself için hazır mısınız? Bugünkü videomuzda sizin için bir hayalet çiziyoruz. Bu gördüğünüz hayaleti bir dakika içinde nasıl çizdik bunu gösteriyoruz size. Bunun nasıl yapıldığını görmek istiyorsanız videomuza bakın. Bunun için sadece bir parça kağıt gerekiyor ve iki kalem. Hadi başlıyoruz. İlk adımda yuvarlak yapıyoruz. Bir baloncuk yapıyoruz. Bu hayaletin bedeni ve gözlerini çiziyoruz şimdi. Bunu da yaptıktan sonra şimdi ağzını çiziyoruz. Tabii ki ellerini de. Ve istiyorsanız altına bir şey yazabilirsiniz. Biz gözlerini de boyadık. Yani istiyorsanız siz de boyayabilirsiniz. İşte hayaletimiz hazır. Bir dakika içinde yaptık. Beğendiniz mi? Yorum bırakın. Sizce nasıl olmuş? Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Diğer videolarımıza da bakın ve kaçırmayın. Hadi görüşmek üzere.